Karaman K G R T ekranlarından herkese selamlar. Türkiye'de artan sıcaklıklarla beraber Karaman'da yirmi yedi Temmuz Perşembe günü sıcaklıklar otuz yedi otuz sekiz dereceyi gördü. Ve biz de asfalt üzerinde yumurta kırıp yumurta pişirmeyi deneyeceğiz. Tereyağından da ödün vermedik. Tereyağımızı da aldık. Hadi bakalım deneyimize geçelim. Kaç dakikada yumurtamız pişecek hep beraber izleyelim. Evet, folyomuzun dibine şöyle yağımızı sürüyoruz. Bir anda yağımız zaten erimeye başlıyor. Folyo ile yapıyoruz ki yumurtayı da ziyan etmeyelim. Evet, yağımızı koyduk. Yağımız yavaş yavaş eriyor. Bakın görüyorsunuz. Sıvılaşmaya başladı. Şimdi dilerseniz yumurtamızı kıralım. Evet, yumurtamızı kırdık. Bu şekilde gördüğünüz gibi yumurtamızı folyomuzun içine döktük. Bakalım kaç dakika sonra, ee, pişecek. Hep beraber izleyeceğiz. Evet, beş dakika geçti. Deneyimizde durum bu şekilde. Biraz koyulaşma var görüyorsunuz. Beyazlıklar da çıkmaya başladı. Deneyimizden on dakika geçti. Görüyorsunuz durum bu şekilde. Evet, aradan on beş dakika geçti ve duruma bakıyoruz. Yumurtamız pişmiş. Görmüş olduğunuz üzere yumurtamız pişmiş. Evet, biz bu deneyi asfalt üzerinde yapsaydık daha kısa bir sürede pişecekti. Ama hem yeri pisletmemek için hem de yumurtayı ziyan etmemek için alüminyum folyo üzerinde yaptık. Böyle güzel bir deney yaptık. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.